Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Meryem. Bugün tarih yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş Pazartesi. Şimdi Almanya gündemini birlikte göz atalım. Almanya'da siyasi tartışmaların merkezinde şu sıralar hükümet koalisyonunun durumu var. Der Spiegel'de yayımlanan bir habere göre yapılan anketler halkın neredeyse yarısının koalisyonun erken sonlanmasını beklediğini ortaya koyuyor. Bu durum federal hükümet içinde süregelen anlaşmazlıklarla bağlantılı. Hristiyan Demokrat lider Friedrich Merz de son günlerde daha fazla siyasi zorlukla karşı karşıya kalmış durumda. Özellikle dışarıdan şansölye olarak uluslararası ilişkilerde yaşadığı aksaklıklar gündemdeki yerini koruyor. Bir başka çarpıcı gelişme, Almanya'nın aşırı sağcı A F D partisine yönelik ciddi suçlamalar. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung gibi kaynaklardan aktarıldığı üzere bazı Alman siyasetçiler A F D'nin ülkenin kritik altyapısını inceleyerek Kremlin adına casusluk yaptığına dair endişelerini dile getiriyor. Bu iddialar ülkede siyasi ve toplumsal gerilimlerin artmasına sebep olabilir. Ekonomik alanda ise Berlin ve Londra arasında dikkat çekici bir savunma işbirliği gündeme geldi. Almanya ve İngiltere, Kuzey Atlantik'teki Rus denizaltılarını hava araçlarıyla takip edecekleri ortak bir proje üzerinde çalışıyor. Savunma bakanları bu teknolojiyi test etmek için uçakları bizzat incelemişler. Bu işbirliği Avrupa'nın güvenlik politikaları açısından önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Yerel haberlerde ise Münih büyük bir gündem yaratıyor. Şehirde yapılan halk oylamasında Münih'in iki bin otuz altı, iki bin kırk ya da iki bin kırk dört olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yapması için teklif hazırlaması yönünde olumlu karar çıktı. Fakat bunun yanı sıra ülke genelinde güvenlik endişeleri de yükselmiş durumda. Almanya'nın polis birliği, tren istasyonları ve toplu taşımada yeni güvenlik önlemleri alınması gerektiğini savunuyor. Almanya'dan uluslararası gündeme baktığımızda gözler Çin ve A B D arasındaki Xi ve Trump görüşmesine çevrildi. Çin'in bu diplomatik buluşmadan hemen önce Tayvan yakınlarında bir askeri tatbikat yürüttüğüne dair haberler Spiegel'de yer aldı. Tayvan'ın konumu ve bu gelişme Almanya gözünden bakıldığında Asya'daki güç dengeleriyle ilgili endişeleri artırabilir. Bilimden bahsedecek olursak, İsveçli bir astrofizikçi Der Spiegel'de yer bulan araştırmasıyla gündemde. Araştırmalarına göre uzay gözlemlerinde insan yapımı olmayan, uydu öncesi döneme ait izlere rastladığını söylüyor. Bu dünya dışı varlıklarla ilgili bilimsel bir tartışmanın yeniden alevlenmesine neden olabilir. Bugün gündem yoğun ve farklı konularla dolu. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.